Du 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 du. <laughs> Carrefour'un girişinde.
Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Carrefour'a okula dönüş malzemeleri gelmiş ve ben de bugün kırtasiye alışverişi yapıyorum. Diğer videoma gösterdiğiniz ilgi için teşekkür ederim. Şimdi evet giriyoruz. Hadi gelin.
Hadi girelim. Koş. Duru benden daha heyecanlı bu arada şu an.
<laughs> Evet.
<laughs> Duru benden daha heyecanlı.
İlk önce şu tarafta çantalar var. Bunlarla başlayalım. Burada çok tatlış çantalar var ama bunlar kanka bak tam bana göre bir çanta buldum. Gelin.
Hangisi?
Çok güzel ya. Tam bana göre.
Arkadaşlar, Duru'ya doğum gününde bunu almayı düşünüyorum.
Kanka kanken al, kanken al, kanken.
Sizce almalı mıyım? <laughs> Tamam, Hemen alıyorum.
Çok pahalı olmuş ama
<laughs> Duru her şeyini beleşe getirmeye çalışıyor.
annem bana okul çantası olarak alacaktı ama yükselen kanken fiyatlarından dolayı alacak mı bilmiyorum.
<laughs> Bence sanmıyorum.
Alacağını sanmıyorum.
<laughs>
Arkadaşlar burada video çekmemiz yasakmış. Ama tabii ki dinliyor muyuz? Hayır. <laughs> Bu videoyu gören Carrefour yetkililerinden özür diliyoruz.
Çok güzel bu arada.
Çok güzel. Ben bunu Arhan'a almayı düşünüyorum bu arada.
<laughs> Morunu alma çocuğa.
Arkadaşlar biri sorarsa anneme, kardeşime suluk alıyorum. O yüzden anneme videosunu çekiyorum. Yalnız tam da güvenliğin yanında şey yaptım ama abi de bir şey demedi. Orada neyse çantalar vardı. Ben onu söyleyeyim baştan.
Aa, bu daha güzelmiş, bak buna.
Aa, bu Arhan'ın suluğuna çok benziyor. Ben Arhan'ı çağırayım buraya. Annemle alsınlar bunlardan. Birini kontrol ediyorum sürekli ben.
Aa, merhaba anne, nasılsın?
Şimdi şuraya doğru gidelim. Orada defterler var. Bu bayağı gizli bir çekim olacak.
<laughs> Şu an görevlileri aşırı sinir oldu.
Arkadaşlar burada, evet burada şeyler var. Kalem kutular var. Burada da aynı şekilde kalem kutular var.
Bundan istiyorum.
Bayağı güzel. Hangisini? Bunu mu istiyorsun? Hadi gel alayım sana.
Bundan, evet. Al bana.
Tamam al. Hadi tut.
Yo, almam ki.
Tut. Hadi.
Tamam yeter, hepsini aldın artık, koy.
Şunlara bakın, çok güzel. Ve fiyatı bayağı uygun. 26 lira. Gelip çekim yapmak isteyenler birazcık üzüldü.
Rengi de aşırı güzel bu arada.
Ama bunlar güzel arkadaşlar. Buraya gelip çekim yapacak YouTuber'lara duyuruyoruz. Burada çekim yapmak yasakmış ama dinliyor muyuz? Kesinlikle hayır.
Ne?
Arkadaşlar şurada şöyle matlar var. Ben bunlardan kullanıyordum. İnanılmaz hızlı kirleniyorlar ama çok işe yarıyorlar. Şunun büyüğünden vardı bende. Bayağı iyi.
Bunun mu?
Bak şu boyuttaydı benimki.
He.
İnanılmaz güzel oluyordu. Ama çok kirlendiği için atmıştım. Burada şöyle yazı tahtaları var arkadaşlar. Keşke açık olsaydı da bırakabilseydim bir şeyler, dur.
Aa,
Belki olur. Şöyle 8 liralık defterler var burada ve gerçekten güzeller. İçlerindeki kalite falan iyiymiş.
alo.
Şimdi şuraya doğru biraz geçiyoruz.
Anne.
Çok fazla böyle yukarıdan çekemeyeceğim. Çünkü burada yasakmış. Burada da 5,5 liralık defterler var. Bunlar A5 defter. Bayağı da hani fena da değil. Şimdi annemi aradım. Diyor ki o suluklardan Arhan'a bir tane al dedi. Ben de o suluklardan Arhan'a bir tane alacağım.
Şurada çok güzel defterler de var ve bunların kapaklarına gerçekten bayıldım. Şunlardan hemen bir tane alacağım. Bu Atatürk'lü defter gerçekten çok güzelmiş. Bunu alıyorum. Burada da tonlarca defter var şöyle gördüğünüz gibi. Ve şu defteri çok beğendim. Bence bana okulda bayağı yardımcı olur. Einstein'lı ya. Hadi bunları alıp şimdi kalem reyonuna gidiyoruz. Gene yakalandık.
Görevli
Gene yakalandık.
her yerdeler bu görevli var.
Evet, her yerdeler. Görevli var ve yakalandık demin de. Kadın baktı ama bir şey demedi. Şimdi Arhan'a o suluğu almaya gidiyoruz. Şimdi kanka dur ya, video çekiyorum.
Bana da al.
Şimdi arkadaşlar bu Kral Şakir suluğunu Arhan'a alacağım. Bayağıdır istiyor ve bu Kral Şakir suluklarına bayılıyor. Geçenkini kırmıştı. Şimdi bunu alıyorum.
Aga. <laughs> Kırmızı.
Böyle yeşil renkte. Fena değil, gayet güzel gözüküyor. Fiyatı da 30 TL. Evet, şimdi kalemlere gidelim. Burada daha fiyatı ucuz olan kalemler var. Gerçi bunlar da ne kadar tam bilmiyorum ama bir sürü rengi var. İşte pembesi olur, mavisi olur falan. Burada da aynılarının 05'leri var. Gerçekten gerçekten güzel kalemler var.
Aa, bunlar bayağı iyi bu arada. İlk defa morunu gördüm.
Zeynep, senin 05, 07 ihtiyacın var. Bence alabilirsin.
Ve
Burada da daha küçük yaşlılar için kırmızı kalemler var. Gerçi bunları biz de kullanıyoruz. Kurşunla kırmızı kalemler var. Bunlar da bayağı güzel ve Faber-Castell'in şöyle setleri güzel oluyor. Bayağı uzun süre gidiyordu bana küçükken. Bunlar da güzelmiş. Ama benim aradıklarım uçlu kalemler. Şimdi Rotring'lerin olduğu yere geldik. Burada inanılmaz fazla Rotring var ve fiyatları bayağı pahalı. Yani bu Rotring'i 46 lira veremem.
5 lira.
Onun yerine şu hani herkes biliyordur onları. Artık onlar bir efsane oldu. Böyle Faber-Castell'in şey kalemleri var böyle kalın. Onlara 35 lira veririm yani. Bir de onlar daha havalı. Ben onun bir tanesini 35 liraya almıştım. Ama bunlar çizim kalemi olduğu için yani mimarlar falan bence alır bunları.
O da 41, 40, 41 buçuk.
Bakayım. Kanka ben Faber-Castell'e o kalemi hariç <laughs> 40 lira üstü vermem.
Başka paraya vermem.
Evet. Kanka bak, beğendiğimiz 14 lira.
13 buçuk 14 lira.
Ben eskiden 14 liraya 3 tane şey alıyordum ya. <laughs> Uçların fiyata bakar mısınız? Artık boğazımızdan keseceğiz herhalde.
Bir kalem fiyatı bu arada, bakar mısın?
Aynen. Bir tane eğer sınavda yazı yazmak istiyorsan bir de yanına bunu alacaksın. Yani hem kalem hem uç almak sana iki kaleme falan patlıyor.
Aynen.
Ve arkadaşlar şunların fiyatlarına bakar mısınız? Gerçekten çok pahalı. Ben bim A101 devam etmek istiyorum.
Bu arada eskiden bunların tanesi bizim kırtasiyede 1 liraydı.
1 liraydı ya.
Çok saçma artmış.
Gerçekten bakar mısınız? 26 lira 8 tane var. Tanesi kaça geliyor? Çok pahalıya geliyor.
8.90'mış ve Faber-Castell'in silgileri 8.90'mış. Gayet iyi oluyor. Bence eğer sınavınız varsa bu Faber-Castell'lerden alın. Başka bir şey denemeyin. Hele şu piritleri falan hiç tavsiye etmiyorum. Kağıdını yırtıyor direkt. Ya ben Faber-Castell'in bu kalemlerinden de kullandım ama bunlardan hiç memnun değildim. Şu kalemleri tek geçerim arkadaşlar. Bunlar gerçekten çok güzeldi. Sonra benim favorilerim var burada. Penşan'ın şu tribal kalemlerini çok seviyorum. Çok da güzel yazıyorlar. Özetlere de çok güzel gidiyorlar. Ben bundan bir tane alacağım. Bu Edding'lerin kalemleri de gayet ucuz oluyor arkadaşlar. Şöyle bir seti 20 lira olabiliyor. Pardon, iki tanesi 20 liraymış ama mesela iki tane Faber-Castell almak isterseniz 21 lira. Bence bunların fiyatları gayet iyi.
Harbiden <laughs> 50 52 lira şu an.
Ben bu fiyata 51.
Bakar mısınız şuna?
Arkadaşlar bu bence doğru değildir ya. Yanlış falan yazmışlardır bunu.
Bunlar arkadaşım da vardı. Keşke çalsaydım ondan ya.
Arkadaşlar bunda da şöyle piritler var. Biri böyle renkli. Ben küçükken bunun dörtlüsünü.
Pembesini alıyor.
Burada da süper yapıştırıcılar var. Hatırlıyor musunuz? Şunlarla slime yapıyorduk. Hala da buradalar ve tanesi 2 lira. Biz A101'e gidip tüm rafı almıştık. Güzel günlerde. Geçen A101'de size bahsettiğim teki 10 lira demiştim ve teki 12 lira.
Bunun aynısı bizim evde var ve burada da var. Bunun aynısı.
Ben 3 tanesini 10 liraya aldım. Yani A101'den alışveriş yapmak her zaman daha karlı arkadaşlar. Ben bim A101 şok olarak devam ediyorum.
Evet. Bunların aynısından bende var.
Burada da desensiz sekreterlikler var.
Aynısı değil.
Ben bunların desenli ve ananaslısını BİM'de 10 liraya aldım ve burada teki 24 lira. Gerçekten arkadaşlar bim kraldır. Ben normalde buradan da bir şeyler alırım diye düşünüyordum ama şu an elimde olan sadece iki tane defter, bir tane bu pensem, bir tane de böyle suluk. İnşallah şansım yaver gider ve devamında güzel bir şeyler bulabilirim. Burada da birinci sınıf arkadaşlar için çok tatlı şeyler var. İşte mandallar olur, böyle sayı fasulyeleri olur. Ben bu sayı çubuklarından almıştım o zamanlar. Hiç ne için kullandım bilmiyorum. Genellikle büküp bir şeyler yapıyordum sıkılınca. Böyle güzel güzel şeyler var. Birinci sınıf olanlar gelebilir arkadaşlar. Tüm kırtasiye ürünü iki kere yakalanarak gezdik. Umarım kaderimiz diğerlerinde de aynı olur ve yakalanmayız. BİM ve A101'de çekim yasağı yok ama bu kadar rahat çekemiyorum hiçbir yerde. Şimdi şuraya koyup devam ediyorum. Bir de kameramı sileceğim. Şu anda tekrardan karşınızdayım. Bayağı büyük bir risk aldım ve kamerayı inanılmaz yukarı çıkardım. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Şimdi bu kasada bunları ödedikten sonra artık gideceğiz. Burada inanılmaz mükemmel kalemler buldum arkadaşlar. Şunlara bakar mısınız? Pastel renklerde.
Çok güzel ya, ben bunu da alıyorum. Kuru boya almam diye düşünüyordum. Arkadaşlar şu anda kesinlikle fikrimi değiştirdim. Bunu da alıyorum. Şimdi yakalanmadık, kasaya gidiyoruz bu ürünler için. Diğer defterler de çok güzeldi. Onları da Zeynep'e taşıtıyorum. Şimdi gidiyoruz. İnşallah kasalarda sıra yoktur. Buranın kasaları inanılmaz kalabalık oluyor. Hemen bir bakalım. Eğer çok fazla varsa büyük ihtimalle bunları anneme veririm. Annem öder. Ben de size video çekmeye devam ederim. Bu arada bunu AVM alışverişi içerisinde yapıyorum ve gerçekten sıra çok fazla var. İnşallah hemen gelir sıram. Bakın ne buldum. Garnier'in nem bombaları 24 liradan 14 liraya düşmüş. Pek kırtasiye alışverişiyle alakası var mı ama gerçekten güzeller. Çok fazla sıra var arkadaşlar, bakın. Büyük ihtimalle kapanışı farklı bir yerde yaparım ama yapmayı unutursam kanalıma abone olmayı ve şurada çıkan Instagram hesaplarımı takip etmeyi unutmayın. Daha çok kırtasiye alışverişi gelecek.